Değerli izleyiciler, sevgili konuklar, TÜRSAB T V'nin yayınladığı Ada Kıbrıs özel programına hepiniz hoş geldiniz. Ada Kıbrıs özel programımızın konuğu Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Başbakan Yardımcımız ve aynı zamanda Turizm, Kültür, Gençlik ve Çevre Bakanımız Sayın Fikri Ataoğlu. Sayın Bakanım, programımıza öncelikle hoş geldiniz demek istiyorum.
Sizler de hoş geldiniz. İyi ki varsınız.
Çok güzel bir etkinlikle geldik aslında. Türkiye Seyahat Acentaları Birliği'ne bağlı birçok acentamızla beraber. Davetiniz için öncelikle ben Türkiye Seyahat Acentaları Birliği Başkanımız Sayın Firuz Bağlıkaya, Yönetim Kurulumuz ve tüm Türkiye Seyahat Acentaları Birliği'ne bağlı acentalarımız adına çok teşekkür ediyorum. Ee, yepyeni bir konseptle geldik. Kıbrıs kültür, turizm, gastronomi, doğa macera adına burada yeni bir destinasyon çizmeye geldik aslında bütün acentalarımızla. Öncelikle bu projeden bize bahsedebilir misiniz?
Evet, çok teşekkür ederim. Tabii ki öncelikle ben TÜRSAB ailesine, değerli başkanımıza, Firuz Bey'e ve aynı zamanda Kıtsap ailesine de bu yapmış oldukları işbirliği sonrasında bugün gerçekten gerek acentelerimiz tarafından, gerekse fenomen çocuklarımız, kardeşlerimiz tarafından, gerekse çok değerli bir basın tarafından herhalde yetmiş dört yılındaki çıkarmaya benzer onun bir ufak çıkarma olayı olmuş oldu.
Evet,
yetmiş dört yılından sonra geçen bu süre içerisinde Kıbrıs'ın gerçekten var olduğunu, bütün alternatif turizm modellerini içinde barındığı, barındırdığı, az önce sizin de açılışta bahsetmiş olduğunuz tarihi zenginlikleri, doğal güzellikleri, gastronomisi ve bu alternatif turizm modelleri içerisinde var olan her şeyi içinde barındırdığı Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne yapılan bu güzel ziyaret, bu güzel tanıtım, aynı zamanda bizim Ada Kıbrıs başlığı altında bir lansmanımız oldu ve bu Ada Kıbrıs'ın esasında çalışmasını biz anavatan Türkiye'deki yaşayan en uçra köşedeki kardeşlerimize mesaj vermekti. Yani bizim burada bir kendimize ait bir adamız var. Bir ülkemiz var. Eğer bize ait bir adamız, bir ülkemiz varsa, aynı dili, aynı dini, aynı para birimini paylaştığımız bir adamız varsa, eğer yetmiş dört Mutlu Barış Harekatı'nda burayı muhafaza etmek için ve onun geçmişinden günümüze kadar geçen bu süre içerisinde bu toprakların varlığını muhafaza etmek için ve korumak için canımızı ve kanımızı döktükse, evet, bugünden sonra da bu topraklara hep birlikte sahip çıkmamız lazım.
Kesinlikle.
Ve Türkiye'nin en uçra köşesinde yaşayan kardeşlerimizi de Kuzey Kıbrıs'a davet ediyoruz. Bugün bakıyorum anavatan Türkiye'deki seksen beş milyona, neredeyse seksen beş milyonun yüzde on beşi seyahat halinde. Bize diyoruz ki seksen beş milyonun değil, sadece yüzde on beşin yüzde biri burayı ziyaret etse bu küçücük adaya çok fazlasıyla yeter.
Çok
Buradaki ekonominin ayakta durabilmesiyle ilgili ada ülkesi oluşumuzdan dolayı tabii ki öncü sektör turizm. Ve turizmin çok geniş yelpazesi var tabii ki. O geniş yelpaze içerisindeki bütün üreticilerin ürettiği ürünlerin tükendiği bir turizm.
Kesinlikle.
Onun akabinde eğitim. Onun akabinde inşaat sektörü. Ağır sanayi yok. Ağır sanayi olmadığı için bu küçücük adadaki öncü sektör turizm, eğer turizmse ve geniş yelpazeye sahipse, ki turizme baktığımızda ambargolar altında olmuş olmamıza rağmen biz her şeyi elimizden geldiğinden fazlasıyla da ortaya koyuyoruz. Dünyanın birçok ülkesindeki yapılan etkinliklerde biz Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni tanıtmak için canla başla uğraşıyoruz. Ve katıldığımız birçok yerde maalesef yine güneyle karşı karşıya kalıyoruz. Onların eylemleriyle karşı karşıya kalıyoruz. Ve öyle olmasına rağmen yine bunu başarıyoruz. Ve bugün baktığımızda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin bütçe açığının yüzde altmış ve üzerisini kapsayan bir turizm sektörü. Eğer bütçe açığının da bu denli açığını kapatan turizm sektörü ise, o zaman hep birlikte biz buraya sahip çıkmamız lazım. Eğer dünyanın farklı ülkelerine Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni tanıtmak için uğraş veriyorsak, ki yapıyoruz, direkt seferlerin olmadığı, touchdown olarak ülkeye gelişin sağlandığı, charter seferlere teşvik olayını da devreye sokmamızla elimizden geldiğince bunları yaparken esasında hemen yanı başımızda Elimizi uzatıp dokanacağımız mesafede olan, az önce bahsettiğimiz anavatan Türkiye'mdeki seksen beş milyonum var.
Aynen öyle.
Anavatan Türkiye'mdeki seksen beş milyonum seyahat edenler içerisinden yüzde biri bile buraya seyahat etse zaten bize yeter artar. Başka ülkelere de ihtiyacımız kalmaz.
Çok doğru.
Ambargolar altında olmamızın da lafı olmaz. Charter seferlere teşvik verme olayı, katıldığımız farklı ülkelerdeki eylemler ile karşı karşıya kalmamız da olmaz. Birçok noktada belki ambargolar altındasınız, doğru. Ambargolar altında olduğunuzdan dolayı direkt uçuş yok, doğru. Arkadaşlar, bizler eğer bugün ambargolar altında isek, bugün şunu söyleyeyim. Bir defa Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti vatandaşlarının belki de sekseni aynı zamanda Avrupa Birliği vatandaşı.
Evet. Evet.
Ama Avrupa Birliği vatandaşı olmuş olsa bile Avrupa Birliği ülkesi değiliz. Avrupa Birliği ülkesi olabilir miyiz? Evet, olabiliriz. Ama ne yapmak lazım? Ana vatanım Türkiye Cumhuriyeti ile ilişkimi sonlandırmam lazım. Biz seksen beş milyonun önünde takoz olmamak için varsın ambargolar altında olalım. Varsın katıldığımız bütün etkinliklerde Rumların yine eylemleriyle karşı karşıya kalalım. Varsın touchdown'la ülkeye turistler gelsin. Varsın biz gece gündüz uğraşalım, gece gündüz kapıları çalalım, buraya turist çekelim. Ama ana vatanımın önünde takoz olmayalım. Çünkü buradaki nüfusumuz her kaçsa karşı tarafta seksen beş milyon var.
Çok güzel söyledin.
seksen beş milyonu ben göz ardı edemem, ettirmem de zaten.
Çok teşekkür ediyoruz. Bizlerin de as
Orası benim vatanım.
ne güzel söyledin.
Ve vatanımda yaşayan kardeşlerim. Orada o kardeşlerim varken bana burada düşen oraya sahip çıkmak.
Biz de zaten sizi bırakmayız.
Aynen. <laughs>
Zor.
Zaten yani e, belki böyle konuşmayı çok şey tuttum ama
Yok yok bakalım ne demek.
Estağfurullah başkanım.
bin beş yüz yetmiş bir yılı sonrasında zaten buraya gelenler dediğim gibi gökten zembille gelmedi.
Tabii.
Anadolu'nun bağrından kopup buraya gelenleriz. Farklı noktalardan yıllar içerisinde buraya gelenleriz. Ve o yıllar içerisinde, yıllar içerisinde buraya gelenlerin dışında da artık buradan da tekrar geri gidenler var.
Çok.
Yani bugün çok e, insanımız var. Zamanında buraya gelip geldikten sonra da gerek İngiliz sömürgesinde gerek farklı tarihlerde tekrar geri Türkiye'ye göç edenler var. İşte sevdiğimiz, tanıdığımız isimler. Serdal Adalı. <clears throat> Serdal Adalı'nın babası, Allah rahmet eylesin Hasan dayım, işte bin sekiz yüzlü yılların sonlarında ya da bin dokuz yüzlü yılların başında göç etmiş, Adana'ya gitmiş.
Aynen.
Fatih Terim, babası yine aynı şekilde.
Aynen.
Serdal Bey'in mesela soy ismi Adalı. Nereden geliyor? Buradan geliyor. Adadan geliyor.
Doğru. Doğru.
Yani burada yaşayanlar çok farklı tarihler içerisinde buraya gelenler. Kısacası yetmiş dört Mutlu Barış Harekatı'nda eğer biz buraya bu toprakları muhafaza etmek için, buradaki insanlarımızı korumak için canımızı verdiysek, kanımızı döktüksek, o günden sonra da artık buralara bize düşen görev sahip çıkmaktır. Burası bizim kendi yerimiz, kendi vatanımız.
Kesinlikle.
Biz buraları canımızla kanımızla aldık.
Kesinlikle.
Canımızla kanımızla aldığımız yerleri boşu boşuna göz ardı etmememiz gerekir. Bizim esasında Ada Kıbrıs lansmanı ile ilgili çıkmış olduğumuz bu yolculukta ki katkı koyan herkese de çok teşekkür ederim. Ama bir gerçek var. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni ben size sabahtan akşama kadar anlatırım.
<laughs>
Ama anlatmakla değil, yaşamakla olur diyorum.
Yaşamakla olur. Aynen.
Ve bugün TÜRSAB ailesine çok teşekkür ederim. iki yüz elli civarında, iki yüz elli civarında kardeşimle buradalar.
Evet.
Ve iki yüz elli civarındaki kardeşimle yapmış oldukları bu kısa günler içerisindeki seyahatlerinde ben Kıbrıs'a ilk kez geldim. Keşke daha önceden gelseydim. Ben Kıbrıs'a geldim ama bugün gördüğüm bu güzelim yerleri keşke daha önceden görseydim.
Kesinlikle.
Gastronomisiyle, tarihiyle, doğal güzellikleriyle bu övgüleri bizim kendi kardeşlerimizin pişmanlık duyarak keşke daha önceden gelseydim, ziyaret etseydim demesi Bizi hem mutlu etti hem de keşke daha önceden bu ziyaretlerinizi yapsaydınız, bu tanıtımları el birliğiyle anavatanımıza duyurmuş olsaydık.
Keşke diyoruz ama başladık.
Evet, başladık artık hayırlısıyla.
Başladık.
Ben ondan dolayı çok teşekkür ederim TÜRSAB ailesine, bütün katılanlara.
Evet, start verildi. Biz teşekkür ederiz.
Ama bizim acentelerimizin, kardeşlerimizin yaptığı veya fenomen çocuklarımızın, bizim fenomen çocuklarımızla işbirliği içerisindeki yapmış oldukları bu tanıtımları, bu etkinlikleri yayacak olan, duyuracak olan siz değerli basın mensupları.
Çok teşekkür
Hepimize düşen bir görev. Onun için ben sizlere de koymuş olduğunuz katkılardan ve koyacağınız katkılardan dolayı da çok teşekkür etmek isterim.
ederim. Estağfurullah. Biz çok teşekkür ederiz. Evet, Sayın Bakanımız söylediği gibi aslında Kıbrıs daha önceden eğlence turizmiyle çok fazla bilindiği için Türkiye'de ne yazık ki seksen beş milyonu istiyor bakanım. Herkese ulaşmamız gerekiyor. Çok doğru. Biz ne yazık ki eğlence turizmiyle Kıbrıs tanındığı için e, kültürünü, gastronomisini Kıbrıs'ta daha lüks, daha e, uç bir e, turizm olarak biliniyordu. Ama şu an biz e, doğa macera, gastronomi, kültür ihtisas, M I C E, sağlık turizmi e, olarak spor turizmiyle beraber birçok branşla beraber geldik ve adanın birçok yerine dağıldık.
Kültür, spor.
Üç gündür bütün acentalarımız her yeri geziyor. İlham abi, bu proje aslında bir buçuk yıl önce başladı.
Doğru.
Bir buçuk yıldır TÜRSAB ve KITSAB ailesi olarak bizler bu projenin altyapısını yapıyorduk. Önce senden o kısacık altyapıyla alakalı bilgilendirme, bugün geldiğimiz nokta ve Sayın Bakanımıza tekrar döneceğim. E, bu etkinlikten ne kadar memnun kaldığını dair.
Şimdi ilk etapta e, vakit kısa olduğu için çabuk çabuk şey diyorum.
Buyurun. Evet, hızlıca şey yapıyorum.
E, bakanım çünkü hemen e, şeyi var, bir toplantısı daha var.
Doğru.
Bir kere bakanıma ben e, şurada parantez açıyorum, açıyorum yüzde bir değil. Kıbrıs yüzdelerin çok daha üstünü hak ediyor.
Kesinlikle.
Milattan önce sekiz bin beş yüze dayanan bir tarihten bahsediyoruz. Bugün İstanbul'da da sekiz bin beş yüzlük bir tarihten bahsediyoruz. Böyle oturmuş bir tarih var burada ve bu tarih el dokunulmamış, bakir.
Evet.
on bin yılı aşkın bir tarih var abi.
Tabii.
O ayrı, yerleşim olarak söylüyorum.
Evet.
Ve araştırma yapılıyor hatta. Bu insanlar nereden geldi? Ki Anadolu'dan geldiğini ben de aynı fikirdeyim. Çünkü İskenderun tarafı yaklaşık Dipkarpaz'dan yetmiş seksen kilometre, Mısır üç yüz dört yüz kilometre, yüz on yüz yirmi kilometre civarı da Suriye.
Doğru. Bize çok yakın.
Demek ki İskenderun tarafından, Anadolu toprakları tarafından geldiği belli. Güney Kıbrıs'ta da sekiz bin beş yüzlük tarih oradan gitti.
Evet.
Ama burada şu çok önemli. Kıbrıs'ta o kadar çok gezilecek yer var ki biz üç gündür buradayız, yetmedi.
Kesinlikle. Doğru.
Bize en aşağı Kıbrıs bugün için dört gece, beş gece kalınabilecek bir yer. Evet, eğlence ayrı bir şey ama bir kültür, Venedik mi, Osmanlı mı, Ceneviz mi, Lüzyanlar mı, Metler mi, Akalar mı, Hititler mi, hangisini sayayım?
Değil mi? Tarihine bakınca öyle.
Yani böyle baktığın takdirde gastronomisi de tabii bununla beraber
Doğru. Gastronomisi.
Tabii tabii.
gelmiş.
Tabii.
Bunlarla beraber gastronomisi de ilerlemiş. Şimdi o zaman şunu yapmak lazım. Ben seyahat acentası arkadaşlarıma söylüyorum. Kıbrıs vazgeçilmez. Kıbrıs, bakanımın dediği gibi bizim parçamız, toprağımız.
Kesinlikle.
Nasıl bugün için Mardin'e, nasıl bugün için Kapadokya'ya ilgi ve alaka gösteriyorsak buraya da göstermemiz lazım. Buradaki tarihi gün yüzüne çıkartmamız lazım. Gözlerine sokmamız lazım. Ne kadar engel olunursa olunsun burada bir tarih var çünkü.
Kesinlikle.
Hem de yaşanmış acılarla dolu bir tarih var.
Aynen.
Bu kadar engellemeye karşın hala bu bakir şeyler gün yüzüne çıkmak için sabırsızlıkla bekliyor ama e para bu. Yani sponsorlar da lazım. İnsanlar buraya görmeli ki, buraya e, bir şekilde gelmeli ki burası kalkınsın. Bugün için bir Vuni Sarayı, tabii, tabii bir, bugün için bir Vuni Sarayı, bugün için Salamis Harabeleri.
Türkiye'den sponsorlar bekliyoruz aslında. Evet.
Yani e, Güney e, Kıbrıs'ta dört tane UNESCO e, eseri gündemdeyken ben iddia ediyorum ki Kuzey Kıbrıs'ta beş tane, altı tane UNESCO'ya girecek şu anda eser var.
Kesinlikle.
Ama engel var.
Çok doğru.
O yüzden bu engelleri yıkacaksak, bakalım size katılıyorum, el birliğiyle yıkacağız.
Hep beraber yapacağız bunu.
Öyle yüzde birle değil. Yüzde onların buraya gelmesi lazım.
Aynen.
Böyle kalkıp da sadece hafta sonu gelip eğlenmekle bu iş olmuyor. Eğlenmenin karşılığını da vermek lazım. Buranın tarihini de bilmek lazım. Buranın çevresini, kültürünü, gastronomisi. Ya bugün için e, gittiğimiz e, Akdeniz köyüne gittik bakalım. Ya oradaki anlatım, oradaki o ambiyans, oradaki o tatlar. Yani bizim bugün için e, büyük şehirlerimizde sadece marketlerde gördüğümüz. Halbuki orada el yapımı, bunu tat, e, e, tadabileceğimiz bakir yerlerden bir tanesi Kıbrıs. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bence e, hak etmiyor, fazlasını hak ediyor. Öyle kalkıp bir buçuk iki milyon değil, sekiz on milyonun buraya gelmesi lazım. Türk Hava Yolları madem seferini yükseltiyor, sadece eğlence için değil bu. Hafta içini kullanaraktan hem burada iste, he, Hiçbir şekilde e, sıcak kimse demesin. Mardin'e gidiliyorsa Kıbrıs'a da gelinir.
Yo, aslında Kıbrıs sadece yaz ayları için, ada dediğimizde sadece yaz ayı için düşünmeyeceğiz.
Değil. Hayır, işte evet.
on iki aya yaydığımızda tabii ki de sıcaklığı düşüneceğiz.
Öyle kalkıp da şey değil. Gelinecek buraya. Seyahat acentaları bunu programa koymak zorunda.
Kesinlikle. Eh.
Yıl on iki ay burası yaşanır.
on iki ay.
Evet, yıl on iki ay boyunca
Yıl on iki ay,
on iki hem de
yaşanacak.
yıl on iki ay yaşanır.
müthiş yaşanır. Müthiş yaşanır.
Aslında biz üç gündür böyle.
Saklı bir cennet abi burası. Bu saklı cenneti yüz üstüne çıkarmamız lazım.
Evet. Ve bakir. Bakir.
Açmamız bakir alanlar. Bakir alan çok.
Birçok aslında e, ihtisas başkanımız da aynı fikirde. Özellikle ben Beşparmak Dağları'ndan çok etkilendim. İnanılmaz trekking yolları var. Birçok e, meslektaşımız bilmiyordur. Gastronomisiyle alakalı inanılmaz güzel workshop alanlarınız var. E, ben ileriye dönük bu konularla alakalı neler yapmayı düşünüyorsunuz? Tanıtımlarımız TÜRSAB ve KITSAB olarak beraber devam edecek. Tabii ki de biz Türkiye Seyahat Acentaları Birliği olarak hiçbir zaman elimizi buradan çekmeyeceğiz. Siz e, yurt dışı fuarlarından da bahsettiniz Sayın Bakanım. Bizler o konuda sizlere nasıl destek verebiliriz? Biz seyahat ajantaları olarak da sizlerle nasıl işbirliği içine girebiliriz? Biraz da o konuda seyahat ajantalarımızı
Tabii ki yani ben e, yani KITSAB olarak e, yaptıkları bütün etkinliklerde her zaman yanlarında oluyoruz.
Hı hı.
KITSAB ailemizin, TÜRSAB ailesinin çok büyük destekleri var. Nereye gidersek gidelim, TÜRSAB bizimle beraber.
Evet.
Özellikle şimdi e, yeni başlatacağımız hareket, Kıbrıs'a uçuş olan yerlerden veya ona yakın e, illerimize Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni tanıtım etkinlikleri yapma kararı aldık.
Evet.
Çok güzel.
Süper.
Ve bu seferleri de, bu destinasyonları da nasıl artırabiliriz? Onun çalışmasını yapıyoruz. Ben çok teşekkür ederim. Bugün Türk Hava Yolları sefer sayılarını artırdı.
Evet.
Geniş gövdeli e, uçak koydu.
Uçakları koydu.
Geçen gün e, daha yedi yüz yetmiş yedi e, uçağı indirdi. Pegasus yine e, aynı şekilde. Sun Express, e, Ada Kıp, Sun Express, A-Jet, e, tüm bunlara çok teşekkür ederim. Sun Express e, bir taraftan e, İzmir'e, bir taraftan Antalya'ya, bir taraftan Çukurova'ya, şimdi farklı bir destinasyona da kayıyor. E, tüm bu havayolu şirketlerimize ben çok teşekkür ederim. En azından bu sefer sayılarını artırmaları uçak bilet fiyatlarını kabul
Aynen.
Kesinlikle ulaşılabilirliğiyle alakalı.
edebilir, kabul edilebilir seviyeye indirdi.
Aynen.
O biraz problem ama o da olacak.
Yani
İnecek o. O da inecek.
o da o da olur. Yani biz bir taraftan Ada Kıbrıs'tan ilgili anavatanın en uçta köşesindeki yaşayan kardeşlerimize bir mesaj buraya gelin derken, onun yanında da uçak bilet fiyatlarının da uçulabilecek seviyede olması lazım.
Çok iyi olur.
Bundan dolayı yani havayolu şirketlerimizle devamlı dirsek temas içerisindeyiz. Güzelim bir havalimanımız var. Havalimanı bize yakışır şekilde bir uluslararası bir havalimanı. Bu havalimanının açılmasıyla da e, tabii ki Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Sayın E, Cumhurbaşkanımıza da e, ben çok teşekkür ederim. E, açılışını e, yaptıktan sonra en azından bize yakışır bir havalimanının olduğunu ve ülkeye gelen turistlerden herhangi bir sıkıntı yaşamadan e, başımız dik e, bir şekilde göğsümüzü gere gere yeni havalimanımızı anlatarak, yeni havalimanımızdan gelenleri karşılayarak o bizim için çok e, güzel bir olaydı, doğru bir olaydı, yerinde bir olaydı, gurur duyduğumuz e, bir yatırımdı. Dolayısıyla yatırım yapanlara da ben teşekkür ederim. Havayolları da dediğimiz gibi bu süre içerisinde e, yine seferlerini artırmak suretiyle e, kabul edeceğimiz rakamlar da olacak ve o zaman uçuşlar,
Çok iyi olur.
Evet.
o zaman uçuşlar çok daha rahat olacak.
Tabii, o zaman çok iyi olur. Tabii. Tabii çok daha iyi olur.
Ee, biz otellerde şöyle bir şey de gördük. Aslında bugünkü lansmanda da duydum. Çok da sevindim. Sadece Türkiye Cumhuriyeti'nden değil, Almanya'dan ve Avrupa'nın birçok ülkesinden aslında buraya gelen yabancı turistleri ağırlıyoruz. O zaman biz buradan incoming yapan, e, özellikle Güney, e, bizim Akdeniz, e, Güneydoğu Anadolu bölgesinde incoming yapan seyahat acentalarımıza da söyleyelim. O G A P programlarına iki günlük, üç günlük Kıbrıs programını da ekleyip Avrupa'dan gelecek olan turistlerimizi de buradan
Kesin. Öz, çok güzel. Burada çok güzel bir noktaya değindim. Biz bugün üç Alman otobüsüyle Akdeniz
kesinlikle.
Evet.
köyünde hellim yaptık.
Evet. Evet, workshop yaptık.
Fı-, fırın, fırında e, ekmek yaptık.
Aynen. Ee, dolayısıyla Avrupa'da orta yaş grubu dediğimiz grubun en çok e, özendiği, en çok istediği organik yaşam, organik hayat ve organik ürüne dönüşle beraber biz aslında bunu Kıbrıs çanağında çok rahat yakalayabiliyoruz. Dolayısıyla buradan MICE yapan ajantalarımıza da ben seslenmek istiyorum. Özellikle sadece İstanbul olarak e, ya da İç Anadolu olarak düşünmeyelim. Kıbrıs çanağı, Güneydoğu'ya yapılan e, şeylerde çok güzel bir destinasyon, onu da ekleyebiliriz. Son olarak Sayın Bakanım, e, biz öncelikle çok teşekkür ediyoruz. Evet, çok hızlı bitirmek zorundayım çünkü bir basın toplantımız daha var. O yüzden bitirmeye çalışıyorum. E, nazik davetiniz, muhteşem ev sahipliğiniz size, başta size, Kuzey Kıbrıs.
Ev sizin.
Çok teşekkür çok
Davete de gerek yok. Davete de gerek yok.
Bakanlık çalışan. Burada sadece kırsap değil, bakanlık ba-, e, bakanı.
Davete gerek yok. Ev sizin. Ev hepimizin.
Sadece kırsap demeyelim. Bakanlık çalışanlarına da biz çok teşekkür ediyoruz.
kesinlikle bakanlık personellerimize.
Evet, evet.
Ellerini hiçbir zaman bizden bırakmadılar.
Onlar, onlar geceye gündüz canla başla çalıyor, çalışıyorlar.
Evet. Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle.
Evet.
Az önce söylediğim gibi katıldığımız bütün etkinlikteki bütün eylemlere karşı duruyorlar. Bunu yapan bakanlık personelindeki arkadaşlarımız.
Evet, kesinlikle.
Allah razı olsun onlardan.
Evet, onlardan. Evet, biz de.
Tabii ki de buradan çok güzel bir yayın daha çıkacak. Çünkü tüm kamera ekibimiz, T V ekibimiz buradaydı ve Ada Kıbrıs'ı üç gün boyunca bizlerle beraber onlar da gezdi. Çok güzel belgeseller çıkacak Kıbrıs'ın tanıtımıyla alakalı. Bizden ayrılmayın diyorum. Bakın, çok teşekkür ediyorum.
İnşallah daha büyük projelerde, bunun devamı ve sürdürülebilirliğinde Kıbrıs'ta sizlerle, TÜRSAB ve KITSAP'la hep beraber çok güzel e, projeler yapmak ümidiyle diyorum. Çok sağ olun, çok teşekkürler.
Ben çok teşekkür ederim. Dediğim gibi bizim yapmış olduğumuz bütün bu tanıtımlar, bütün etkinlikleri yayacak olan siz değerli basın mensuplarısınız. Umarım bunu izleyen bütün kardeşlerimiz, bütün vatandaşlarımız bizi kıskanır, bizi kıskanır,
Değil mi?
Kıskandırırız.
bizi kıskanır ve buraya o tarihi güzellikleri, doğal güzellikleri, tarihi zenginlikleri, gastronomiyi, alternatif turizm modellerinin ne olduğunu yerinde görür.
Ve buraya gelir.
Çünkü ne diyoruz? Kıbrıs anlatmakla değil, yaşamakla oluyor.
Yaşamak.
Kesin.
Eğer anlatmakla değil, yaşamaklasa o zaman herkesin buraya gelip
Herkesi buraya bekliyor.
Sadece hafta sonu değil.
yaşaması lazım ve görmesi lazım.
Bütün bir hafta boyunca. Öyle sırf hafta sonu değil.
O zaman, o zaman biz de böyle bitiriyoruz. Kıbrıs'ı yaşamaya, Ada Kıbrıs'a herkesi bekliyoruz. Bakanımıza ve herkese çok teşekkür ediyoruz. Bundan sonra diyoruz ki Kıbrıs anlatılmaz, yaşanır. Herkesi Ada Kıbrıs'a bekliyoruz.